Lensten Renge video serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Evet, prodüksiyonumuzu bitirdik. Şimdi geldi sıra post prodüksiyona, en sevdiğim alana. Hadi başlayalım. Malzemelerimizi medya pool'umuza yüklüyoruz. Şimdi arkadaşlar, ilk işimiz cut sayfasında keyifle speed editörümüzle seçimlerimizi yapmak. Bu arada speed editor reklamını speed editörle editlemek. Şimdi tabii footage'ı izlemekte fayda var. Bazen speed editörle hızımızı ayarlayabiliyoruz ama bazen de gerçek zamanlı izlemekte fayda var. Mesela bu footage çok iyi çalışmamış. Evet, out'umu verdim, insert dedim. Tekrar kontrol ettim. Hatta şöyle yapayım, daha mantıklı olacak. Benim kendime göre ürettiğim bir tekniğim var. Tekniğin ismini Best of tekniği koydum. Speed editörümle en güzel kareleri alıyorum. Evet, Speed Editor'ın neden Speed Editor olduğunu, yani isminde Speed geçtiğini şu an net bir şekilde anlıyoruz. Evet, şimdi Speed Editörümüzde görüntülerimizi aldık. Burada ufak ufak ince hareketler yapabiliyoruz. Yani mesela şimdi yapmayacağım ama yani istersem transition da koyabilirim. Transition'ımın süresini de ayarlayabilirim. Ya da tekrar cut'a basarak transition'ı iptal edebilirim. Ya da transition'ın çeşidine buradan karar verebilirim.
Şimdi edit sayfama geçiyorum ve artık işin detayına geçiyorum. Evet, şimdi burada toplamda 2 dakika 4 saniyelik görüntüm var. Şimdi yapmam gereken bu filmin süresini belirleyecek iki önemli faktör var. Birincisi müzik, ikincisi seslendirme. Aslında birincisi seslendirme. Şimdi seslendirme üzerine çalışmaya başlayacağım. Fairlight'a geçiyorum. Seslendirmemizi alıyoruz. Tam bir şekilde Fairlight sayfasına geçtik. Fairlight'ta da speed editörümü kullanabilirim. Seslendirme kayıtlarımızı ayıkladık. İki set yaptım. İki kere kaydetmiştim çünkü. İkisinde de bütün seslendirmeler var. Bakalım şimdi hangisi daha iyiyse onun üzerinden seçeceğiz. Ama tabii öncesinde müziğimizi alıp bir müziğin ne kadarını kullanacağız buna karar vermemiz lazım. Müziği aldım. İkinci kanala attım. Hatta kanallarımın isimlerini de veriyorum. İsimlendirme yapmaya üşenmeyin arkadaşlar. Birçok alanda isimlendirme yapmakta fayda var. Kafanız çok rahatlar. Evet, tam burada bir müziğin coştuğu, patladığı bir alan var. Buna bir marker atıyorum. Ve buradan zaten grafikten de gördüğüm kadarıyla evet, burada da müziğin durduğu bir an var. Ama sonra tekrar coşuyor. Şimdi seslendirmeme bakacağım. Ne kadar tutacak aşağı yukarı. Evet. Benim bunu buralarda yani 1 dakika civarında bitirmemde fayda var. Ama bunun için şöyle bir espri yapacağım. Aynı şuradaki müziğin, sesin inişi muhtemelen burada da var. Şuradaki şurayla, şuradaki ilk arayla, evet, şurayla birebir aynı olacağını tahmin ediyorum.
Fairlight bir sinema DAW olduğu için burada çok daha detaylı bir şekilde müdahalelerde bulunabiliyorum. Sağ tuş dedim. Bir crossfade ekledim. Crossfade'i dinliyorum şimdi. Yavaş yavaş seslendirmelerimi ekleyeceğim. Fairlight'ta arkadaşlar şöyle yan yana getirdim ve müziği mute ettim. Şimdi sadece seslendirmeme bir EQ yapacağım. Equalizer yapacağım. Şimdi EQ'lu.
Blackmagic Design'dan muhteşem ikili.
Evet. Şimdilik yeterli. Evet, EQ'muzu da yaptıktan sonra tekrar edit sayfama geldim. İhtiyacım olmayan başlıkları kapattım ve şimdi gene müziğimle
Blackmagic Design'dan.
Evet. Şimdi burası tabii kreatif süreç. Şöyle de yapabilirim.
Blackmagic Design'dan iki efsane.
Ama öbür türlü daha güzel oldu. Evet, seslerimi yerleştirdim. Müziğimle aşağı yukarı bir mix yaptım. Şimdi sıra geldi yavaş yavaş artık görüntülerimi seçmeye. Evet, buradan malzemelerimi de yine Media Pool'uma atıyorum. Malzemelerimin içerisinde logolarım var. Buradan ilk önce logomu seçiyorum. Görüntülerimi seçmek için çok keyifli bir yöntem kullanacağım. Bu DaVinci Resolve'a özel bir yöntem. Burada Display Stack Timelines diye bir seçeneğim var. Buna bastığımda bakın buraya yan yana timeline'ları ekleyebiliyorum eğer istersem. Ya da şuna bastığımda üst üste ekleyebiliyorum. Best of timeline'ımı açıyorum ve buradan şimdi uygun görüntüyü ekleyeceğim.
İlk önce ne dedi? İki efsane dedi. Bu olabilir. Ya da sonlarda da vardı. Şimdi tabii kreatif süreçteyiz. Yani storyboard'uyla böyle çok detay detay, frame frame yazılmış bir iş değilse bu, tabii ki kreatif süreç birazcık vakit alacak. Kaba kurgumuzu bitirdik. Bir tek şurada sesle müzik arasında bir basit bir denge yapacağım şimdi. DaVinci Resolve'un yapay zeka özelliklerinden bir Ducker. Buradan müzik kanalını seçtim ve seslendirme kanalına yönlendirdim. Kabaca bir ses miksajı yaptık ve kurgu da gayet kaba. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Blackmagic Design'dan iki efsane.
Şimdi sıra geldi inceye. Herkese merhaba. Post prodüksiyonda ikinci günümüze geldik. Evet, tabii bir anda bitmiyor. Fairlight'a geldim. Gördüğünüz gibi burada çeşitli müdahalelerde bulundum. Burada benim iki tane kanalım var. Seslendirme kanalımın içerisindeki EQ'yu yaptım. Burada kendi sesime göre en makul parlatma hareketini yaptım EQ'da. Frekansları birazcık aşağı çektim, birazcık yukarı aldım ve en uygun noktaya getirdim. Ve müzikte de, müzik kanalında da gördüğünüz gibi şurada bir otomasyon yaptım arkadaşlar. Buraya bastım, fader'ı açtım. Buradan da fader level'a getirdim. Ve en önemlisi de şuradan latch'i seçtim. Latch'i seçtikten sonra play'e bastım ve buradaki mikserimden indirdim ya da kaldırdım. Yani sesin olduğu, seslendirmenin olduğu yerlerde birazcık indirdim. Seslendirmenin olmadığı yerlerde birazcık yukarı kaldırdım. Bunun aynısını bu tool'la da yapabilirim. Pencil tool'la. Pencil tool'la şöyle bayağı çizerek de yapabilirim. Gördüğüm gibi.
Blackmagic Design'dan iki efsane.
Evet, ayrıca burada yaptığım iki hatta üç hareket daha var. O da kanal başı Dynamics dediğimiz efektler. Müzik kanalının içerisindeyim. Kompresör dediğimiz müdahale var. Bu müdahale sayesinde çok özetle iki kanalı birbirine iyice yediriyoruz. İyice birbirinin içindeymiş gibi hissediyoruz. Buradaki temel parametre de threshold. Bunlar da diğer ince ayarları şeklinde düşünebiliriz. Bu da en son make-up dediğimiz parametre, yani sesin yüksekliğini ve alçaklığını birbirine geçirgenliğini iyice son ifade eden, cilalayan parametre diyebiliriz. Ve seslerimiz şu an hazır hale geldi. Evet, şimdi geldik en keyifli kısma. O zaman renk. Evet, renk aşamasına geldiğimizde benim ilk yaptığım şey Lightbox'ı açıp buradan referans bir kare seçmek. Referans kareyi seçerken önemli nokta içinde bol bol renk barındıran bir kare olması ki bir derecelendirme yapıp sonrasında diğerlerini kopyalayacağım ve ufak tefek değişikliklerle finalize edeceğim. Burada en mantıklı kare şu gibi gözüküyor. Evet, renk sayfamızda node tabanlı bir sayfa. Şimdi tabii node'un ne olduğunu anlatmak çok çok uzun sürer ama özetle şunu söyleyeyim. Bir node'un içerisinde de bütün paletleri kullanabiliyoruz. Ama bu bizim için bir avantaj sağlamıyor. Çünkü ilerleyen süreçlerde açıp kapatmamız gerekecek bazı efektleri. Node kavramını şöyle düşünebilirsiniz. İleriye ve geriye doğru satranç oynamak gibi bir şey aslında. Yani hamlelerimizi ileriyi düşünerek yapıyoruz. Sonra belli bir noktaya geldikten sonra bazen geriye dönmemiz gerekiyor. Çünkü bazı değişiklikler yapmak istiyoruz. Biliyorsunuz Blackmagic Design'ın en önemli icatlarından biri de B-RAW, yani Blackmagic RAW. Blackmagic RAW bize Blackmagic Design iş akışı içerisinde çok büyük avantajlar sağlıyor. En önemli avantajı ise düşük dosya boyutu. Yani siz bugün bir örnek veriyorum H264 kaydedilmiş bir MP4 dosya boyutlarında RAW kaydedebiliyorsunuz neredeyse B-RAW sayesinde. Ve tabii RAW özellikleri olduğu için de buradan da RAW özelliklerimizi açıyoruz. RAW özellikleri olduğu için de siz önden bir derecelendirme yapma şansına sahip olabiliyorsunuz. Ha, isterseniz direkt Blackmagic markasının buradaki renk uzayını kullanma şansınız da var. Yani burada gamma ayarlarını şu hareketi yaparak kapatabiliyoruz. Buradan istersem asamı da değiştirebiliyorum bu arada. Tabii RAW kayıt yapmanın en önemli avantajlarından biri. Burada çok önemli bir alan var. Highlight Recovery. Eğer kadrajımın içerisinde çok yüksek highlightların olduğu, parlak alanların olduğu ve detay kaybı yaşadığımızı düşündüğümüz bir yer varsa Highlight Recovery ile detayları geri kazanabiliyoruz. Eğer kayıt yaparken LUT'la beraber metadatasını kaydetmişsek onu açıyoruz. Gördüğünüz gibi LUT'la kaydetmişiz. Kapatabiliyoruz. Ve buradan gamma kontrollerimizi yapabiliyoruz. Şu an bu kadraj itibariyle benim sadece ihtiyaç duyduğum şey birazcık exposure'ını arttırabilirim. Tintine dokunmayacağım. Color temperature'ı da evet birazcık, saturation'ı da birazcık arttırabilirim. Yani minik bir astar atmak. Hani duvara attığımız astar ya da ressamların tuvallerine attıkları astar vardır ya. O misal minik bir astar attık. Bu attığım astarı çok tutarlı bir çekim yaptığımız için Çağlar'ın setup'ıyla timeline'ımdaki bütün görselleri seçtim ve Use Settings dedim. Bütün görsellere aynı RAW ayarları gelmiş oldu. Hatta buradan da kontrol edebilirim. Not noktasında her yiğidin yoğurt yiyişi ayrıdır misali. Herkesin de not kullanım biçimleri farklıdır. Yani kulağımızı buradan tutabiliyoruz, buradan tutabiliyoruz. Farklı farklı deneysel çalışmalar yapabiliyoruz. Burada şimdi biz Micro Color panelimizle beraber basitçe bir ilerleme yapacağız. Scope'larım bana gerçeği söylüyor. Şöyle, ben zaten renk derecelendirme yaparken benim için 3 önemli referans var. Birincisi tabii ki gözüm. İkincisi referans monitörüm. Üçüncüsü de skoplarım. Skoplar bana her zaman matematiksel olarak doğruyu söylüyor ama her ne kadar matematiksel olarak doğruyu söylese de benim gözümle gördüğüm realite önemli. Şimdi mesela scope'un buradaki değerlerine baktığımda Gayet karanlık bir görüntü görüyorum. Yani şöyle baktığım zaman fena değil ama tabii burada buraya baktığımda bakın 512, burada 1023 mutlak beyazı ifade ediyor. 0 ise mutlak siyahı ifade ediyor. Yani sinyallerin ezildiği nokta burası. Ben sinyalimi 0-128 arası karanlıklarda, highlightlarda ise 896-1023 arasında tutmaya özen gösteriyorum. Offset tekerleğini devreye sokabilmem için offset tuşuna basmam gerekiyor. Offset de bütün sinyali hareket ettiriyor. Bakın şuradaki scope'daki harekete bakın. Şimdi scope'tan izliyorum yaptığım işi. Evet, lift'imi gene birazcık aşağı çektim. Gain'imi tekrar yükseltiyorum. Birazcık da gamamı yükseltiyorum. Şimdi ne demiştik? Satranç gibi ilerliyoruz demiştik. Yani yapacağımız hamleleri düşünerek notları veriyoruz. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Bu sefer birazcık level'larıma tekrar müdahale ediyorum. Evet, birazcık daha şöyle ısıtıyorum. En sevdiğimiz Film Look Creator'ı bir adeta mastering gibi düşünebiliriz. Gördüğünüz gibi efekti attığımız gibi direkt film tadı oluştu. Burası presetleri gibi düşünebiliriz Film Look Creator'ın. Bu arada tabii davinci Resolve Studio özelliği bu Film Look Creator. Free versiyonda yok. Buradan Film Look'un derecesini belirleyebiliyoruz. Dedik ya hep satranç gibi düşünüyoruz. Yani bir ileri hamleyi yapıyoruz. Sonra baktık olmadı, hop tekrar geri dönüp diğer parametreleri değiştiriyoruz. Bu da tabii ki tamamen sizin yoğurdu yiyiş biçiminizle ya da tecrübenizle direkt doğru orantılı oluyor.
Renk derecelendirmeyi bir cilalama işlemi gibi düşünebilirsiniz. Yani hakikaten ne kadar cilalarsanız o kadar parlatıyorsunuz. Yani burada çok basit bir node ağacı ile ilerledik. Bunu böyle çok daha onlarca hale getirebiliyoruz. İşin boyutuna göre değişiklik arz edebiliyor. Sonrasında bu yaptığımız node'ları grab still diyerek burada oluşturduğumuz albümlerin içerisine yerleştiriyoruz. Sonra o yerleştirme işlemi bittikten sonra buradan diğerlerine apply grade diyerek uygulayabiliyoruz. Böylece işimizi finalize ediyoruz. Şimdi bakalım nasıl bir şey çıktı acaba?
Blackmagic Design'dan iki efsane. Speed Editör'le zamanın değerini anla. Microcolor panelle renklerin doğasını keşfet. İkisine de Bluetooth'la bağlan. İkisini de iPad'inle kullan. Konforlu post prodüksiyonun tadına var. Blackmagic Design'dan muhteşem ikili. Davinci Resolve, Speed Editor ve Microcolor Panel MediaCast'te.